Merhaba kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Sıla'nın açıklaması. Yeni dizide başrolleri eşimle birlikte paylaşıyoruz. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Türk televizyon dünyasının en çok konuşulan isimlerinden Sıla Türkoğlu. Son açıklamasıyla derginin gündemine bomba gibi düştü. Ünlü oyuncu duyurdu. Projede Halil İbrahim Ceyhan ile başrolü paylaşacağını duyurdu. Yeni televizyon programı. Ama asıl büyük heyecan Türkoğlu'nun Ceyhan'a kocam demesiyle yaşandı. Özel hayatı konuşulan çiftin iddiaları şöyle. Bir süredir hakkında çok sayıda iddia ortaya atılıyor, evli oldukları iddiaları da bu açıklamayla daha da güçleniyor. İşte size gösteriyoruz. Dergi dünyasında yankı uyandıran olayın perde arkası. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan, ekran başındaki uyumlarıyla dikkat çekiyor. Daha önce birlikte rol aldıkları projelerde birbirlerine olan doğal yakınlıkları. Çift, halk tarafından büyük ilgiyle takip edilen, sık sık yan yana görülen dizilerinin sonu. Ancak ilişkileri hakkında hiçbir zaman net bir açıklama yapmadılar. Son zamanlarda sosyal medyada çiftin gizlice evlendi. Ancak ne Türkoğlu ne de Ceyhan herhangi bir doğrulama yapmadı. Bu konuda tam da hayranlar bu sorulara net bir cevap beklerken, Sıla Türkoğlu'nun son açıklaması adeta itiraf gibiydi. Ünlü oyuncu, düzenlediği basın toplantısında yeni projesi hakkında şunları söyledi. Çok heyecanlıyım çünkü eşim ve ben başrolü oynayacağız. Yeni serimde. Gazeteciler bu sözler karşısında şaşkınlığa uğradı. Halil İbrahim gerçekten Ceyhan'la evli mi yoksa bu sadece bir yanlış anlaşılma mı? Sıla Türkoğlu'nun açıklaması magazin dünyasında deprem etkisi yaratsa da, ünlü oyuncunun menajeri ise konuya ilişkin net bir açıklama yapmaktan kaçındı. Fakat çiftin yakın çevresinden gelen bilgiler iddiaların doğru olabileceğini gösteriyor. Halil İbrahim Ceyhan'ın son dönemde sosyal medya paylaşımlarında aile vurgusu özellikle takipçileri tarafından çok şaşırtıcı bulundu. Ek olarak, geçtiğimiz yaz tatillerini yurt dışında geçiren çiftin bazı fotoğrafları ortaya çıktı. Bu da karışıklığa yol açtı. İddiaya göre Türkoğlu ile Ceyhan uzun zamandır birlikteler ve birlikte olmayı tercih ediyorlar.
Bu ilişkiyi gizli tutun. Hatta bu dönemde birkaç kez evlendikleri bile söylenmektedir. Ama kariyerlerini olumsuz etkilememesi için bunu gizli tutuyorlardı. İkilinin yer alacağı yeni dizi projesi hakkında da bazı detaylar ortaya çıktı. Birlikte. Bu romantik dram türündeki yapımda Türkoğlu ve Ceyhan iki sevgiliyi canlandıracak. Zıt karakterlerle. Dizinin çekimlerine önümüzdeki aylarda başlanması planlanıyor. Ancak şu an için en büyük bilinmezlik, bu dizi sürecinin gerçek hayattaki ilişkilerini nasıl etkileyeceği. Setteki romantik ilişkilerin genellikle zorlu olduğu bilinse de, Türkoğlu ile Ceyhan'ın iş ve özel hayatlarını dengeleyip dengeleyemeyecekleri iyi.